Dila ne yapıyorsun burada?
Su yapıyorum.
Su mu yapıyorsun? Dila, cappuccino gelmiş.
Ne?
Cappuccino gelmiş.
Ne gelmiş?
Ne yapacağız? Cappuccino gelmiş. Bizden bir şeyler istiyor. Su mu istiyor?
Evet.
Hadi gel cappuccino bizi yakalayacak, gel.
Tamam dur.
Hadi bırak onu, gel. Hadi gel gel, ayağın ıslanacak, gel. Dila. Nerede cappuccino?
Burada.
Cappuccino gelmiş Dila. Ne yapacağız?
Hayır hayır tutunsun mu?
Tung Tung Sahur'a da gelmiş. Bak o da geliyor. Ne yapacağız şimdi ya?
Hadi kaçalım.
Hadi kaçalım gidelim.
Hadi kaçalım anne.
Bizden ne istiyorlar ya? Niye gelmiş?
Ne?
Hadi Tung Tung Sahur'la cappuccino gelmiş.
Geliyorlar.
Geliyorlar, arkamızdalar. Bizi yakalayacaklar. Hadi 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 Dağhan. Neredeler?
Buradalar.
Geliyorlar Dila, yaklaşıyorlar bize. Ne verelim onlara ya? Ne istiyorlar bizden?
Cips istiyorlar.
Hadi gel saklanalım mı?
Tamam saklanalım.
Hadi gel gel saklanalım. Dağhan gel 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 gel. Hadi gelin burada saklanalım. Bakalım. Dila geliyorlar.
Geliyorlar ya.
Geliyorlar, bizi yakalayacaklar.
Evet.
Ne yapacağız ya? Ne versek onlara? Tung Tung Sahur, cappuccino. He, Dila.
Onlar kaçıyorlar.
He, karıncalar da kaçıyor. Onlar da kaçıyor, gördün mü? Yavaş kafana vuracaksın. Nereye gidiyorsun? Ne oldu?
Tung Tung geldi.
Neden? Geldi mi?
Evet geldi.
Gelmiş.
Cappuccino geldi. Tung Tung geldi.
Evet, hepsi gelmiş. Ne yapacağız şimdi?
Tadalıyor gelmiş.
Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Aa benim fikrim var.
Neymiş fikrin?
Tung Tung Sahur'u yakalayacağız.
Tamam.
Tadalıyor yakalayacağız.
Tamam.
Hemen onları yakalayacağız.
Yakalayacağız.
Evet.
Tamam. Yakalayalım, hadi gel.
Tamam.
Hadi gel onları yakalayalım.
Neredeler?
Ya. Anne anne hadi gel.
He, geliyorum.
Ya.
Aa, dövüşüyorsun değil mi? Yakala yakala yakala. Yakaladın.
Yakaladım. Bak.
İkisini de yakaladın, evet.
Cappuccino, Tumtum Susama. Onları öldüler.
Ay neden Dila?
Çünkü hırsız yakaladı.
Hırsız mı?
Gelmiş.
Kim gelmiş?
Çatıya yok. Cappuccino yok.
Evet.
Turgul yok.
Dila, Dila ne yapacağız şimdi?
Tumtum Sama. Hırsız onları yakaladı.
Hırsız onları yakaladı mı?
Evet. Hemen onları kurtaralım.
Evet, kurtarın.
Hadi bak karşında. Karşında. Burada da.
Oraya mı gitmişler?
Evet.
Aa. Hadi bakalım biz de oraya o zaman. Gel bakalım. Dağhan hadi sen de gel bizimle. Koş koş Dila, Dila oradalar mı?
Evet.
Oradalar mı ki ya? Koş bak bakalım oradalar mı?
Anne anne evet evet. Burada.
Ne yapıyorlar orada?
Yemeği yiyorlar.
Yemek yiyorlar.
Evet yemek yiyor.
Aa, ne yapacağız?
Anne gel gel.
Gelemem ben oraya.
Gel.
Gelemem.
Gel.
Gelemem.
Gel.
Dağını tutuyorum burada.
Gel.
Dila. Dila.
Anne bu cappuccino assassino.
Evet, buldun.
Sana çatalıyor.
Buldun onu.
Evet buldum.
Gel kuyuya bakalım. Kuyuda var mı acaba?
Hayır.
Kuyuya bakalım. Gel kuyunun içine bakalım.
Hadi gitti. Anne gittiler.
Hadi gelin. Gelin kuyunun içine bakalım. Kuyunun içindeler mi?
Hayır. Anne anne buyur burada.
Gel bakalım buradalar mı?
Burada.
Dila buradalar. Buraya saklanmışlar.
Anne burada mı?
Evet, içine saklanmışlar.